Sayın vatandaşımız, hakkınızda Hıfzı Kanunu 282. maddesi kapsamında 985 lira maske cezası uygulanmıştır. Detaylı bilgi bilmem ne com. Ya bunlara inanmamak lazım. Aslında bunlar yani inanılacak şeyler değil. Gerçeği görmek lazım. Bilmiyorum ben yani. Bana öyle bir mesaj da gelmedi de. Yani gelen arkadaşlarımız var.
Ne yapıyorlar peki?
Vallahi işte bilmiyorum, para vermişler öyle. 2-3 kişiyi verdik diye şey yapıyorlar yani. Hesap numarası vermişler. O hesap numarasına para yatırdıklarını söylediler.
Yani sormadınız mı neden yatırdınız diye?
Ya işte o ceza geldi, valilikten telefon geldi falan diye öyle şeyler söylediler.
Ama siz inanmıyorsunuz, zannetmiyorsunuz.
Hayır, hayır.
Maske takıyorsunuz.
Evet.
Sayın vatandaşımız, hakkınızda Hıfzıssıhha Kanunu'nun 280. maddesi kapsamında 985 TL maske cezası uygulanmıştır. Detaylı bilgi diyerek link vermişler. Dolandırıcıların yeni yöntemi bu şekilde artık. Bizim her türlü zaafımızdan yararlanarak yine bir dolandırma şekli yapmışlar. Burada sanki gerçekten bir devlet tarafından gönderilmiş bir mesaj gibi görünüyor ama aslında böyle değil. Linke tıklattırıp telefonunuza virüs bulaştırıyor veyahut da dediğim gibi dolandırıcılık yöntemi. Yani sizin bilgilerinizi çalıp bu şekilde dolandırıyorlar. Cep telefonuna gelen şimdi mail geliyor, SMS geliyor, linkler geliyor bu şekilde. Bunları vatandaşların tıklamaması gerekiyor. Yani her gördüklerine inanıp basmamaları gerekiyor. İyice bir okuyun. Yani kimse acele edin demiyor. Hani insanı bu şekilde panik yaptırıp bundan faydalanıyorlar zaten. Tıklamasınlar, bir incelesinler. Bildikleri yakındaki cep telefoncu bayilerine falan sorabilirler. Bu işin içinde olan kişilere sorabilirler.
Zaten biz gerekli bilgiyi söylüyoruz vatandaşlara. Yani bunun gerçekte olmadığını, bunun bir dolandırıcılık yöntemi olduğunu zaten söylüyoruz. İnsanları bilgilendiriyoruz. Vatandaşlarımızın dikkatli olmasını istiyorum ben bu konuda. Yani her gelen maile, her gelen mesaja tıklamasınlar. Bir öğrensinler işin aslını. Gerçekten böyle bir şey olmadığını zaten biliyorlardır. Gelen mesajda maske cezası diyor ama insanlara zaten hani insan kendini bilir yani maske cezası kesilip kesilmediğini. Yani insanın bu tür zaaflarından yararlanıyorlar. Dikkatli olmamız gerekiyor. Dolandırıcılara göz açtırmamamız gerekiyor. Ya bu telefon dolandırıcılığında çok oluyordu. Bize gelenler oluyordu. Biz çok kişiyi de uyardık zaten bu konuda. Çok kişiye engel olduk. Bu konuyla ilgili gelenler de oluyor tabii ki. Vatandaşlarımızı uyarıyoruz yani. Müşterilerimizi uyarıyoruz. Kesinlikle bu şekilde tıklamamaları konusunda böyle gelen telefonlarına mesaj, mail, bu tarz şeylere itibar etmemeleri gerekiyor. Çok yeni bir dolandırıcılık yöntemi bu şu an için. İşte dolandırıcılar dediğim gibi boş durmuyorlar. Her şeyi fırsata çevirip yani insanların zaafından yararlanıyorlar. Vatandaşların dikkatli olmasını istiyorum ben.
Hakkımızda Hıfzıssıhha Kanunu'nun 182. maddesi kapsamında 985 TL maske cezası uygulanmıştır. Detaylı bilgi için linke tıklayınız. Yani biz maske cezası yemiş olsak mesela polisler zaten hani birebir görülüyor. Hani evimize de gönderebiliyorlar. Hani biz böyle şeylere inanmıyoruz. Halktan da dikkatli olmasını talep ediyoruz.
Peki maske falan takıyor musunuz?
Biz evet. Ben zaten sağlık personeliyle çalışıyorum. Bebek bakıyorum. Eşi, babası doktor, annesi ebe. O yüzden maskemi takmaya özen gösteriyorum yani. Hani biliyoruz da bilinçliyiz aslında ama halkımız ihmal ediyor. Ya ev ziyaretleri de fazla. Ben buradan halka sesleniyorum. Artık ev ziyaretlerini azaltsınlar. Sağlık çalışanları gerçekten feci durumda yani. Mesela ben çocuğumu hiç çıkartmıyorum. Markete dahi indirmiyorum. Ben bir aileden 3-4 kişinin aynı anda markete gittiğini görüyorum. Hani bundan da gerçekten içler acısı yani.